Şimdi bu aralar kimle konuşsam kendini eleştiriyor. Yani şimdi soruya bakıyor, diyor ki ben bu soruyu çözebilirdim diyor. Neden çözemedim diyor. Denemeye oturuyor bazı arkadaşlarımız. Tabii ki hepiniz değil ama bazen bunu çok fazla yaşıyorsunuz ara ara. Denemeye oturup işte denemenin yarısında kalkan arkadaşımız var. Ya da bakıyorsunuz ya işte ben bu sene aslında daha fazla çalışabilirdim. Ya aklınıza bir sürü bir sürü şey geliyor. Şimdi bak, bu saatten sonra özellikle kendini daha fazla eleştirebileceğin bir zaman dilimindesin. Bunu kabul et. Ama işin bir de gerçek tarafı var. Kendini eleştirmek her zaman kolaydır. Ya o kadar şey yaşadın sen. Pandemi sürecini yaşadın, eve tıkıldın kaldın, 50 kez tarih değişti. Ya bak şimdi bunların hepsi unutuldu. Bak hepsi unutuldu. Kendimizi eleştiriyoruz. Şunları daha fazla, her zaman daha iyisini yapabilirsin. Her zaman daha iyisini yapabilirsin. Ama daha iyisini yapabilecek bir durumu yakalamak istiyorsan önce kendini eleştirmeyi bırakmalısın. Yani bir kere böyle bir durumla karşı karşıya. Şimdi benim derdim ne biliyor musun? Ben sana onu söyleyeyim. Benim derdim şu. Şimdi bu dakika kendini eleştiriyorsun ya. İyi güzel, hadi birkaç gün sonra bunları da geçeceğiz. Okey. Bu problem değil. Problem şurada başlıyor. Denemeye değil de gerçek sınava girdiğinde bir soruyla karşılaştığında hala kendini eleştiriyorsan yapabileceğin soruyu kaçırma ihtimalin olabilir. Böyle bir duruma gelmeni ben kesinlikle istemiyorum. O anlamda her ne olursa olsun yaptıklarını bir kere önemse. Ya bak o kadar dersin başında kaldın. O kadar hiç kimse hiçbir şey yapmıyorken kendini ne kadar eleştirsen bile saatlerce dersin başında kaldın. Şimdi arada şunu diyenler de var. Yani buna da gerçekten kızıyorum. Ne olur yapmayın. Bu dakika özellikle de kendi kendinize konsantrasyon oluşturmak yerine ya acaba bu sene geçse mi diyen bile var. Sakın ola ki arkadaşlar, sakın. Bakın getirmişiz, getirmişiz, getirmişiz. Son noktası sonuna kadar şimdi özet çalışabilirsin, çıkmış soruları çalışabilirsin, özellikle kaçırdığın sorularla ilgili tekrar yapabilirsin. Ama bütün bunlar dururken şimdi tutup da ya acaba dersen bak alacaklarını, kazanacaklarını da kaybedebilme ihtimalin var. Burası risk. Lütfen senden ben bunu özellikle istiyorum. Sakın ola ki yani gidip de kendini eleştireceğin noktaları artık aklına getirme. Ha bu demek değil ki. Yani bırak ya dersi falan, tamamen bırak gitsin falan, onu da demiyorum ha. Onu da söyleyeyim. Son tekrarını iyi yapacaksın. Yine yapacaksın. Yani bugün o kadar özet seninle paylaştık. O kadar çalışma sen de bakıyorsun, birçok yerden ediniyorsun. Çıkabilecek soru tarzlarını açıyorsun, bakıyorsun. Şimdi bu saatten sonra bunlara bakacaksın.
Özellikle geçmiş yıllarda nereden sorulmuş bakacaksın. Ya şunu da dert etmene gerek yok. <clears throat> Hiçbir surette tutup da seni illaki zorlayacak bir sınavla karşı karşıya da kalmayacaksın. Sonraki videomuzda ben zaten sınavın nasıl geleceğini de sana anlatacağım. Onu da söyleyeyim yani. Sınavın nasıl geleceğini anlatacağım. Neden biliyor musun? Sistemlerin değiştiği yıllarda, özellikle de farklılıkların görüldüğü yıllarda soruların nasıl geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Bunu çok ayrıntılarıyla anlatacağım. Sen rahat ol. Ama önemli olan burada senin kendi kendine oluşturacağın motivasyon, iç ses. Bakın bu sınavı bize iç sesimiz kazandıracak. Ama bu iç sesi şimdi senin düzenlemeni ve iç sesini artık telkin olarak daha da olumlu noktalara götürmeni istiyorum. Şuraya götürme lütfen. Ya yapamazsam, ya şu olursa, ya bu olursa. Buraya götürme. Şimdi bak senaryoları ben seninle çalışayım. Şimdi sınava girdiğinde maskeli bir sürü insan göreceksin. Bir tanesi maskesini çıkaracak. Okey. Bak bütün senaryoları düşün. Ama bütün senaryolar her ne olursa olsun, her ne olursa olsun ya bunlar seni kasacak şeyler değil. O anda sağlam bir duruşa ihtiyacın var. Sağlam. Yani diyelim sorularla karşı karşıya kaldın. İşte sınava girdin. Kitapçıklar dağıtıldı. Sınav başladı. Bak bir, saati çok kontrol etmek. Yani 3 soru çözdün, 5 dakika geçti. Allah! Panik. <laughs> Yapma, gerek yok buna. Yani sürekli saati kontrol edersen bir şeyler çıkacak zaten. İşte 3 dakika geçti, 5 dakika geçti, Türkçe bitti, şu kadar zamanım gitti falan. Bak sürekli değil. Gerekiyorsa 2 sayfayı geçtikten sonra saati kontrol et. Çünkü puntolar büyük biliyorsun. Yani çok böyle bizim denemelerde gördüğümüz gibi bu kadar küçük küçük puntolar yok. Yani puntolar biraz daha büyük geliyor. Dolayısıyla gerekiyorsa 2 sayfayı geçtikten sonra, 3 sayfayı geçtikten sonra durumuna göre ayarla. Sürekli saati kontrol etmek sana bazen zaman kazandırmıyor. Panik kazandırıyor. Yani neyi yaptığım bana neyi kazandırıyor sorusunun cevabını bence vermeliyiz. Sürekli saat tabii ki kontrolünde olacak ama hani zihnin de bir çalışan özellikle saati var. Bunu da lütfen kontrol et. Yani her soruya ne kadar ayırdığın. Ha bak şunu söylemeden geçmeyeyim bu arada. Şimdi saati ayarladın, okey. Ama saatle beraber bir şeye daha ihtiyacımız var. Şimdi öğrencisin, doğaldır ki bazen böyle gözün yandakilere gider.
Onları hissedersin. Kim ne yapmış, kaç sayfa çeviriyor falan diye. Bak bir de bunu panik haline getirme ha. Ya onu söyleyeyim. Yani atıyorum işte 3 sıra ötedeki arkadaşın sayfaları hızlı hızlı çevirdi. İşte 20 dakikada 30 dakika sonrasında zannetme ki tüm soruları çözdü, Türkiye birincisi olacak. Ya bu psikolojiye girme. Ya ne olabilir? Belki sondan başlamış olabilir. Belki bir testin başka bir yerinden başlamış olabilir. Ha, bunu panik yapan arkadaşlarımız varsa lütfen bunu da dikkate alsınlar. Yani böyle bir şey yok. Yani sayfa sayısının hızlı çevrilmesi herkesin %100 bütün soruları çözdüğü anlamını taşımaz. Bir kere bu da çok önemli. Yani çünkü zaman algısını bu da sıkıntıya sokabiliyor. Yani ne kadar sürem geçti? Aa bak başkası çok iyi yapıyor, ben yapamadım algısı. Bir de tabii buna da şunu eklememiz de lazım. Diyelim ki soruların bir kısmı, yani bir kısmı illaki seçici gelecek. Diyelim üst üste birkaç tane seçici soru geldi. Şunu da düşünme. <laughs> Yani genelde hep bu düşünülüyor ya, standart sapmaya bakıyor. Tamam da şimdi herkes yapamadı, ben de yapamadım. Belki de yapabileceğin soru. Yani belki de o soruları hakkıyla istediğin kıvama getirebileceksin. O yüzden lütfen çok hızlı bir şekilde bırakma soruları. Yani soruları belli bir kıvama kesinlikle getir. Ha, şimdi bununla beraber şunu da eklemem lazım. Şimdi denemede çözülen sorularla gerçek sınav arasındaki farka baktığımızda karşımıza şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Şimdi denemede ya ne olacak arkadaş? Yani çözersek çözeriz, çözemezsek sağlık olsun deyip ya bir soruyu çok hızlı geçebiliyorsun. Şimdi gerçek sınavda şu hataya sakın düşme. Bir soruyu illa da garantici bir yaklaşımla iki kez okuma hatasına düşme. Ya belki bir kez okudun, sonucu çıkarttın. Şimdi ha, mantık şöyle çalışabiliyor. Ya belki bunun altında bir Çapanoğlu vardır. Belki bunun altında bir şey vardır. He, bak böyle olduğu zaman bu sefer yani en azından 5 tane soruda sen iki kez okuma hatasına düşersen işte o zaman saat senin aleyhine işler. Yani buna da dikkat et. Çünkü benim özellikle hani bana da çok yazıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Yani WhatsApp'tan ya da Insta'dan da yazan arkadaşlarımızın da yazdıklarını görüyorum. Ve onlara da ithafen söylüyorum. Milli Savunma Üniversitesi sınavına girmiş arkadaş. Mesela zamanı yetiremedim ama diyor öğrencimiz. Ama ben zamanı neden yetiremedim biliyor musunuz diyor. Şundan dolayı bir soruyu iki kez okudum. Ha bu bir soru olmadı ki diyor. 10 soru oldu, 15 soru oldu, 20 soru oldu. Bu sefer diyor iyice panik yaptım. Bu sefer bir de sona matematiği bıraktım. Allah Allah Allah.
Şimdi bütün bunlar birleştiği zaman çok şey çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bunların hepsini konuşacağız. Yeni videolarda konuşmaya devam edeceğiz. Bakın yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çok iyi işler çıkarıyorsunuz. Gerçekten çok müthiş emekler veriyorsunuz. Arkadaşlar bu saatten sonrası konsantrasyon. Bu saatten sonrası konsantrasyon. Lütfen arkadaşlar yapabileceğinize, hedefinize ve inancınıza ve kendinize lütfen konsantre olun. İyi bakın kendinize. Şimdilik bay bay.